Paw Patrol Kayıp Köpeğin Kurtarılması. Bir yaz sabahı Adventure Bay'de Ryder ve Paw Patrol ekibi Paw Patrol'larda güne başlıyorlardı. Marshall, Rubble, Chase, Zuma ve Skye yeni bir göreve hazırdılar. Ryder, büyük ekran monitöründen bir arama aldı. Arayan, köpeği Max'in kaybolduğunu söyleyen küçük bir çocuktu. "Merhaba Ryder, ben Lily. Köpeğim Max, dün gece bahçemizden kaçtı ve onu bulamıyoruz. Lütfen yardım edin." Ryder hemen harekete geçti. "Merak etme Lily, Paw Patrol hemen orada olacak. Köpeğini bulacağız." Görev planı. Ryder ekibini topladı ve görevi açıkladı. Max adında bir köpek kaybolmuş. Herkes kendi yeteneklerine uygun olarak çalışacak. Chase, sen liderlik edip izleri takip edeceksin. Skye, havadan gözlem yapacaksın. Zuma ve Rocky, nehir kenarını ve parkı arayacaksınız. Marshall ve Rubble, mahallede dolaşıp Max'ı arayacaksınız. Paw Patrol göreve hazır diye bağırdı ekip hep bir ağızdan. Arama başlıyor. Ekip hemen Adventure Bay'e daldı. Chase polis aracını kullanarak Max'in izlerini takip etmeye başladı. Burnu yerde, her kokuyu dikkatle inceliyordu. "Hav hav, Max buradan geçmiş" dedi heyecanla. Skye helikopteriyle havalandı ve geniş bir alanı taramaya başladı. "Havada, havada. Max'i bulacağım." Nehirde bir iz. Zuma ve Rocky nehir kenarına ulaştıklarında bazı ayak izleri gördüler. "Bu izler Max'e ait olabilir" dedi Zuma. "Nehri tarayalım." Rocky geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış cihazlarıyla suyun dibini taramaya başladı. "Burada bir şey var" diye bağırdı. Mutlu son nihayet Skye yüksekten Max'i gördü. Max bir ağaca takılmış tasmayla sıkışmıştı. "Ryder, Max'i buldum. Koordinatları gönderiyorum." Ryder ve ekibi hızla Max'in bulunduğu yere geldi. Chase ve Rocky dikkatlice Max'i kurtardılar. Max sevinçle havladı ve kuyruğunu salladı. Lily gözyaşları içinde ekibe teşekkür etti. "Paw Patrol, siz harikasınız. Max'i bulduğunuz için teşekkürler." Ryder gülümseyerek cevap verdi. "Her zaman yardım etmeye hazırız." Paw Patrol görev tamamlandı. Paw Patrol ekibi başarılı bir kurtarma operasyonunun ardından Adventure Bay'e dönerken güneş batmaya başlıyordu. Hepsi bir sonraki macera için hazırdılar. Son bu hikaye Paw Patrol ekibinin cesaretini ve dostluğunu gösteren bir başka örnektir. Paw Patrol her zaman, her yerde yardıma hazırdır.